Hadi gelin zamanı biraz geriye saralım ve sizi Antik Mısır'a götürelim. Ama bu defa firavunların mezarlarını ya da o paha biçilmez hazineleri konuşmayacağız. Hayır, konumuz çok daha temel bir sır. O devasa medeniyeti ayakta tutan şey neydi? Şöyle bir düşünün. O devasa piramitleri yapan binlerce işçiye kavurucu güneşin altında o taşları taşıma gücünü ne veriyordu? Bir imparatorluğu ne ayakta tutar? İşte bu soru aslında her şeyin tam merkezinde. Cevap muhtemelen aklınıza ilk gelen şey değil, bira. Ama durun, hemen aklınıza bugünkü keyif içecekleri gelmesin. O dönemde bira temel bir besin kaynağıydı, işçilerin maaşıydı ve hatta Nil'in o tehlikeli sularından bile daha güvenli bir yaşam kaynağıydı. İyi de nasıl oluyor da sıradan bir içecek koskoca bir imparatorluğun sıvı altına dönüşebiliyor? Gelin bu içeceğin Mısır için neden bir ölüm kalım meselesi olduğuna biraz daha yakından bakalım. Antik metinlerdeki şu ifadeye bir bakın. Durum o kadar ciddi ki bira bittiği anda koskoca bir ordu kelimenin tam anlamıyla çöküyor, hastalanıp savaşamaz hale geliyor. Bira yoksa güç de yoktu. Bu kadar basit. Tamam, Mısırlıların bira içtiğini biliyorduk, bu sır değildi. Ama asıl mesele şu, o altın değerindeki tarif nasıldı? İşte bu binlerce yıllık bir sırdı. Ta ki günümüzde iki maceraperest bira üreticisi Jim Marrington ve Peter Bolt bu antik sırrın peşine düşene kadar. İlk durakları dört bin üç yüz yıllık bir mezar oldu. Duvarlardaki oymalara bakıyorlar ve evet, bira yapımını anlatan sahneler var. İşte kaplar hazırlanıyor, malzemeler eleniyor ama bir tuhaflık var. Sahneler bir yapbozun dağılmış parçaları gibi. Bir sıra yok, bir mantık yok. Sanki birisi size bir yemek tarifi veriyor ama adımları karıştırarak anlatıyor. Sonuç, tarif hala bir sır. Duvarlardaki oymalar onlara bir yol göstermeyince anladılar ki cevap taşlarda değil, başka bir yere bakmaları gerekiyordu. Ve işte o an arayışlarına bilimi dahil etmeye karar verdiler. üç bin beş yüz yıllık bir yerleşim yerinde çalışan arkeologlarla güçlerini birleştirdiler. Artık aradıkları cevaplar mezarların loş ışığında değil, mikroskopların parlak merceklerinin altındaydı. Ve çok geçmeden ilk büyük keşif geldi. Mısırlıların kullandığı o meşhur tahıl, modern biranın temeli olan arpa falan değilmiş. Adı emmer buğdayı. Ve bu her şeyi değiştiriyordu. Çünkü bu buğdayı işlemek bugünküne göre çok daha zordu. Tarifin sandıklarından çok daha farklı olduğunun ilk kanıtı buydu. Peki, binlerce yıllık kapların dibinde kalmış, gözle görülmeyen kalıntıları nasıl inceleyeceklerdi? İşte burada sahneye modern teknoloji çıkıyor. Taramalı elektron mikroskobu ya da kısaca S E M. Bu alet, ufacık parçacıkları elli bin kat büyüterek onlara adeta geçmişe açılan bir pencere sunuyor. Ve projenin en büyük sırrı da işte bu pencereden bakınca ortaya çıkacaktı.
Mikroskobun başına geçen araştırmacı Delwen Samuel gördüklerine inanamadı. Mısırlılar bizim düşündüğümüz gibi basit, tek adımlı bir işlem yapmıyormuş. Hayır, çok daha zekice bir yöntemleri varmış. Şöyle ki, iki ayrı tahıl grubu hazırlıyorlardı. Birini ısıtıp maltlıyorlar, diğerini ise çiğ, yani dokunulmamış halde bırakıyorlardı. Sonra da bu iki farklı karışımı birleştiriyorlardı. Bu, kimsenin aklına bile getirmediği inanılmaz derecede sofistike bir yöntemdi. İşte o an üç bin yıllık sır perdesi aralanmıştı. Tarif artık cepteydi. Dört yıl süren o uzun, meşakkatli araştırmanın sonuna gelinmişti. Ve şimdi o an gelmişti. üç bin yıllık birayı tatma zamanı. Düşünsenize, tarihin tadına bakmak. Nasıl bir histir acaba? Ekip bu iş için adeta bir zaman makinesi kurdu. Antik tohumlardan emmer buğdayını yeniden yetiştirdiler, Mısır'daki suyun kimyasal yapısını birebir kopyaladılar, hatta o dönemin lezzetini yakalamak için aroma verici olarak kişniş kullandılar. Her bir parça büyük bir özenle yerine konuldu. Peki sonuç? O ilk yudum nasıldı? İlk tadanların anlattığına göre bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyormuş. Oldukça tatlı, yoğun bir tahıl tadı var ama modern biraların o keskin acı tadı yok. O hiç yok. Sanki sıvı ekmek içmek gibi bir şeymiş. Bu deney sadece geçmişi canlandıran nostaljik bir proje değil de tam bir başarıydı. Hatta o kadar başarılı oldu ki bu biradan sınırlı sayıda üretip satmaya ve gelirini de Mısır'daki yeni arkeolojik çalışmalara aktarmaya karar verdiler. Yani geçmişten gelen bir lezzet, gelecekteki sırların kapısını aralamış oldu. Ne kadar harika, değil mi? Böyle bir şeyi başarmak, yani bir tadı yeniden yaratmak aslında bir tür zamanda yolculuk gibi. Geçmişe sadece bakmakla kalmıyor, onu hissediyor. Hatta tadıyorsunuz. Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Şöyle bir düşünün. Eğer tarihin derinliklerinden tek bir lezzeti bugüne getirme şansınız olsaydı, bu ne olurdu?